Merhabalar. Bugün sizlerle çıtır buzluk böreği tarifi paylaşacağım. Yapılışı son derece pratik. İsterseniz hemen pişirebilirsiniz. İsterseniz dondurucuya atıp istediğiniz zaman, ihtiyacınız olduğu zaman çıkartıp hemen fırınlayarak pişirebilirsiniz. Buzluk böreği için ihtiyacımız olan malzemeler: 4 adet yufka, sosu için yarım çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, yaklaşık 100 gram kadar tereyağı, İçerisine koymak için peynir, dilerseniz patatesli de yapabilirsiniz veya kıymalı yapabilirsiniz. Böreğin sosu için tereyağı tavaya aldım ve tereyağı eritiyorum. Tereyağım iyice eridi. Şimdi 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Yağın içerisine yarım çay bardağı süt ekleyip karıştırıyorum. Bir adet yufkamı serdim. Burada hazırlamış olduğum tereyağı, sıvı yağ ve süt karışımını yufkamın üzerine sürüyorum. Fırça yardımıyla sosun yufkanın her yanına dağılmasını sağlıyorum. İkinci yufkayı da yufkamın üzerine sereceğim. Bu defa biraz daha az olacak şekilde şöyle bir sosundan gezdiriyorum. Şimdi yufkamı önce ortadan ikiye kesiyorum. 4 eşit parçaya kesiyorum bu şekilde. Her parçayı 3'e kesiyorum. 300 gram kadar beyaz peynir var. Maydanoz koydum. Dilerseniz patatesli veya kıymalı da hazırlayabilirsiniz. Peynirlerimi güzelce koydum. 4 adet yufkadan 24 adet böreğim çıktı. Şimdi banyo işlemini gerçekleştireceğim. Burada 1,5 litre kadar su var. Suyun içerisine bir tatlı kaşığı karbonatı ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Önce suyun içerisine batırıyorum. Hafif suyunu süzdürdükten sonra bu şekilde sıralıyorum.
Şimdi bu böreklerimi dondurucuya kaldıracağım. Kapağını kapatıyorum. Bu şekilde dondurucuya atacağım. Pişirmek istediğiniz zaman bir yarım saat önceden çıkartıp sadece yapmanız gereken üzerine yumurta sarısı, dilerseniz susam, dilerseniz çörek otu serpiştirip fırında pişirmek olacak. Şu an pişirmek istediğim böreklerimi de yine aynı şekilde karbonatlı suya bandırıp çıkartıyorum. Ve yağlı kağıt serili tepsime yerleştiriyorum. Böreklerimin üzerine bir adet çırpılmış yumurta sarısını sürüyorum. Dondurucudan çıkardığımızda da yine aynı bu işlemi uygulayacağız. Böreklerimin üzerine çörek otu serpiştiriyorum. Böreklerimi 180 derece fırında üzerleri kızarana kadar pişireceğim. Banyolu buzluk böreklerim fırından çıktılar. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, müthiş bir lezzet. Bence çay sofralarınızın yıldızı olabilecek bir tarif. Hem gördüğünüz gibi yapması da çok kolay.
Mutlaka denemeniz gereken tariflerden bir tanesi. Kanalıma abone olmayı, tariflerimi beğenmeyi lütfen unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.